Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir destesec videosu paylaşacağım. Bugün çekeceğiz daha doğrusu. Konumuz niyet ettiğiniz kişi sizi başkalarına nasıl anlatıyor? Şimdi bu kısmı anlatsaydı nasıl anlatırdı şeklinde de dinleyebilirsiniz. Veya sizi başkalarıyla paylaşma, anlatma, konuşma gibi gündemleri olma durumları olan partnerleriniz varsa nasıl anlatıyor, nasıl bahsediyor şeklinde de dinleyebilirsiniz. Şimdi kolektif gene de bir açılım olduğu için durumlarınız değişecektir diye düşünüyorum. İki deste halinde bir tanesini seçip dinleyebilirsiniz. Ben hemen ilk desteğiyle başlıyorum. Bakalım bu desteği seçenler sizi başkalarına nasıl anlatıyor veya nasıl anlatırdı? Sizden nasıl bahsederdi? Şimdi buradaki insan kendisini size göre daha mesafeli, daha soğuk, özellikle belki flörtleşme, işte mesajlaşma konularında e, ya illa flörtünüz de olması gerekmiyor. Daha ileri bir seviyeye de gitmiş olabilirsiniz bu kişiyle ama hani kadın erkek arasındaki flörtleşme dediğimiz o mesajlaşma, konuşma, etkileşim, hani karşılıklı hamle trafiğinde kendisi size kıyasla daha soğukkanlı olabilir. Daha böyle e, kendi kabuğundan çıkmayan, daha kendi gardını almış bir kişiyken siz bu insana göre daha sıcakkanlı, daha sempatik olabilirsiniz. Çünkü bu insanda biraz böyle bir izlenim var sizinle alakalı. Hatta sizin için şöyle söylüyor olabilir. Ben ne kadar mesafeli, soğukkanlı, hatta <laughs> biraz soğuk, nemrut bir tipsem o o kadar sempatik, güler yüzlü, nasıl etkileşim kuracağını bilen, belki böyle tatlı tatlı etkileşim kuran, daha tatlı adımlar, hamleler yapan, sözler söyleyen biri olduğunuzu, hatta bu kişinin kendi kendisini kısıtladığı o alandan bu kişiyi bir parça, hatta birkaç parça çıkarttığınızı anlatıyor bu insan. Yani ben kendimi çok fazla koruma kalkanları ardına almışım veya kendimi çok gizlemişim, saklamışım. Ee, karşı taraf benim o benim o arka plandaki e, yani kendimi arkada bıraktığım halimden beni biraz daha çıkarttı dediği bir kişisiniz bu insan için. Sizi en bariz bir şekilde böyle anlatıyor olabilir. Hatta bu insanı bir kılıç kralından bir değnek şövalyesine dönüştüren, yani daha böyle mantık, analitik zeka çalıştırırken daha tutkusuyla, hevesiyle, arzusuyla, neşesiyle belki hareket etmek isteyen, aksiyon almak isteyen, bunları hisseden bir noktaya sizinleyken geçiyor olabilir. Yani sizinle konuştuğunda, görüştüğünde, etkileşim kurduğunda geçiyor olabilir. Zaten bu insanın üzerinde böyle bir etkiniz var. Bir de hani beni bu hale getiren, beni bu noktaya getirebilen kişi olarak sanki bu insan sizden bahsediyor.
Evet, bu insanın daha kendini akışa bırakmasını, kendini böyle rahat bırakmasını, serbest bırakmasını sağlamışsınız siz. Çünkü bu insan romantik konulardaki isteklerini, kadın erkek konularına dair arzu ve isteklerini hep ikinci plana atan. Yani mesela atıyorum o an sizle görüşmek istiyor, sizi görmek istiyor. Bunu şimdi değil de şu zaman yaparım. Şimdi işte iş daha önemli veya şimdi mantık daha önemli veya şimdi şu durum daha önemli. Hep böyle zeka çalıştıran, daha soğukkanlı kalan bir kişiyken e, siz bu insana daha kendini serbest bırakmasını, daha akışa bırakmasını, biraz zincirlerini kırmasını sağlamışsınız. Ha tabii ki bu ne kadar, ne ölçüde bir kırma kişiden kişiye göre değişir. Yani size göre hala bu insan böyle olabilir veya e, siz bu kişiyi çok yoğun bir biçimde böyle görüyor, soğukkanlı görüyor olabilirsiniz ama karşı tarafa göre, hani onun normaline göre ya da kendine alıştığı haline göre daha zincirlerinden kırmış bir noktaya gelmiş olabilir. Ya da belki de kendi içinde kendini böyle hissediyor olabilir. Çok fazla davranışa dökülmemiş de olabilir ama hani en net bir biçimde sizden bu insan böyle bahsediyor. Evet, bu insan çok fazla bakın mantık ve duygu arasında kalan bir kişi kesinlikle. Hatta işle aşk, mantıkla duygu e, arasında çok kalan, zihinle o anki istekleri, hevesleri arasında çok kalan bir insan. Daha böyle ağır kanlı hareket etmeye çalışan bir insan olarak gözüküyor. Eğer sizin partneriniz ya da niyet ettiğiniz kişi böyle biri değilse, daha dürtüsel, daha heveslerinin peşinden koşan biri ise pek bu desteğe uyumlanamayabilirsiniz. Ama bu anlamda bu kişi üzerinde gerçekten etkili olmuşsunuz diyebilirim. Bir taraftan sabırlı bir yanınız da var yalnız. Yani bu kişiyi daha böyle o sabırlı, ağır kanlı halinden çıkartmışsınız ama ya da çıkartmak adına bir etkide bulunmuşsunuz ama sizin de sabırlı olan e, bir tarafınız, sakin, sabırlı olan, özellikle istek ve arzuları konusunda. Mesela bir hedefiniz var, bir isteğiniz var diyelim ki. Hemen iki üç gün içerisinde gerçekleşsin, gerçekleşmezse hemen hevesim kaçtı diyen biri olmayabilirsiniz. Daha böyle e, hedef, istek ve arzu, ya da hedefler ya da hedef koymuş istek ve arzularınız üzerinde böyle sabırlı da olabilen biri olduğunuzu düşünüyor. Sizi bu insan böyle anlatıyor diyebilirim. Son birkaç kart daha alacağım. Burası çok net geldi. Zaten sürekli aynı şeylerden bahsediyor bu kişi. Sizi nasıl anlatıyor? Siz kendi kaderinizi takip eden bir insansınız. İşte de, aşkta da, belki normal kendi kadersel yaşantınızda da ve kalbinizin sesine göre ya da e, gerçekten kendi içsel rehberliğinize göre hareket eden, bundan çok fazla pişmanlık duymayan, duygular için veya bir yerde mutlu, illa aşk için olması gerekmez. Bir yerde mutlu hissetmek için belki iş değiştirebilen, ev değiştirebilen, ortam değiştirebilen bir kişisiniz bu insana göre. Duygusal konularda da böyle. Bir yerde artık mutlu değilsiniz veya o insan sizin artık mutlu değilse önünüze bakabilen, kendi kaderinize de devam edebilen bir insan olarak bu kişi sizi anlatıyor diyebilirim. Bunlar aynı zamanda sizde beğendiği ve sevdiği özellikler gibi de gözüküyor. Yani biraz böyle de bir enerji var. Ee, sarı destenin aktardıkları bu şekildeydi. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım buradaki kişi sizi nasıl anlatıyor veya anlatırdı. Tılsım Kraliçesi. Kart döndü. Şimdi buradaki insan, insanın size çok bir kere ilgisini çekiyor gibi gözüküyorsunuz. Zaten kendisi bir değnek kralıyla geldi. Yani benim çok böyle arzularımı, tutkularımı, motivasyonumu, hevesimi etkileyen, tetikleyen, yükselten biri. Bu anlamda bu kişiye bonkör de davranıyor olabilirsiniz. Yani mesela bu kişinin yükselten, enerjisini yükselten, bu tutkuların da olabilir. Bakın yaşam motivasyonu da olabilir. O gün kendini daha iyi hissetmesi bile olabilir yani değnek kralının içerisinde. Çünkü motivasyon, tutku, arzu, canlılık hepsi var. Dürtüler de var. E, bu konuda da bana karşı gerçekten bonkör biri. Yani mesela bu insan ne söylenildiğinde, kendisi nasıl hitap edildiğinde kendini daha iyi hissediyor. O günkü enerjisi artıyor. Hani ya da buna benzer şeyler, yani bu örnek vermek için söylüyorum. Bu anlamda bu kişiye gerçekten güzel hamlelerde bulunuyor olabilirsiniz veya bu anlamda gerçekten bu kişiyi yükselten, ona karşı verici, bonkör davranan, destekleyici bir enerjiniz olduğundan bahsediyor. Bu insan sizi bu şekilde anlatıyor. Ama biraz kırılgan ve alıngan biri e, olarak sizi anlatıyor aynı zamanda. Yani hem çok sadıktır, çok bonkördür. Buradaki bonkörden kastım maddiyat değil, maddiyat olabilir ama hani böyle sözlerinde bonkör olmak. Yani bir kişiye belki iltifat etmekten, güzel sözler söylemekten veya ona kendini iyi hissettirecek eylemlerde bulunmakta cimrilik yapmayan biri olarak sanki sizden bahsediyor bu insan. Ama alıngan ve hevesi de kırılan bir kişi. Yani böyle belirsizlikten pek hoşlanmıyor olabilirsiniz. Boşlukta, belirsizlikte, sessizlikte bırakılmaktan pek hoşlanmıyor olabilirsiniz. Bu tip durumlarda kırılganlık yapıyor, alınganlık yapıyor ya da hevesiniz, motivasyonunuz da düşüyor olabilir. Ama gene de ağır kanlı, böyle istikrarlı bir tipsiniz. Yani hevesiniz kırıldı, üzüldünüz, alındınız diye hemen bulunduğunuz yeri terk eden, hemen bir başkasına, başka bir şeye giden bir de değilsiniz bu insana göre. Yani sizi böyle anlatıyor. Ama karakterinizi sağlam bulduğundan bahsediyor. Görüntünüzü, giyim tarzınızı da beğeniyor olabilir. Yani direkt bir karakteristik bir özellik de verdiği için Tılsım Kraliçesi. Zaten net bir tavrınız, net bir karakteriniz var e, bu kişiye göre. Bakın siz bu insanın hayatına girmiş, tanıdığı tanıdığı ya da çevresindeki diğer belki hemcinslerinin partnerleri de olabilir. Yani iyi kötü böyle bir kadının erkeğe nasıl davrandığıyla alakalı edinmiş olduğu tecrübeler, gözlemler. Bu direkt kendisinin de olabilir, başkalarının da olabilir e, bu arada.
Onlara kıyasla sizi daha gerçekten olgun, akıllı, ağırbaşlı buluyor bu insan. Çünkü diğer kişiler, diğer kadınlar genelde daha asi, daha özgür, daha çabuk terk eden, daha böyle sürekli yer değiştiren, partner değiştiren tipler olabilir bu kişinin gözlemlerine göre. E, bir tık da onlarla sizi kıyaslıyor ama böyle hani görsel kıyaslamadan ziyade karakteristik bir kıyaslama olarak geliyor. Hani normalde işte kadınlar bak böyle böyle davranıyor ya da işte karşı cinsler ama işte bu kadın ya da bu kişi bana böyle davranmıyor şeklinde bu insan sizi anlatıyor. Yani biraz da överek anlatıyor olma ihtimali var burada karşı tarafın. Evet, siz gerçekten de böyle bir anda bırakıp giden biri değilsiniz. Yani bir anda bırakıp kafanıza estiğini yapsanız da böyle hani tamamen köprüleri yakan biri olmayabilirsiniz. Bu böyle ama olumlu bir özellik bu kişi için. Yani biraz böyle eski tip kadınlar gibi veya daha olgun e, insanlar gibi buluyor olabilir bu insan sizi bu anlamda. Ve koruyucu, kollayıcı bir etkiniz var. Karşınızdaki insana güzel fırsatlar, güzel şeyler sunuyorsunuz. Ve bunları da heba etmiyorsunuz. Yani bu fırsatları, bu değerleri koruyan, muhafaza eden de bir insansınız. Maneviyatınızı da bu kişi sizin güçlü buluyor olabilir. Ve böyle çabuk şey değilsiniz, çabuk sıkılan bir tip değilsiniz ya da böyle bu insandan bir şey beklediğinizde veya aranızda bir şeyler paylaşılmasına dair bir şeyler beklediğinizde de buna dair evet bir istek, heves çalıştırıyorsunuz. Hatta sabırsız da oluyor olabilirsiniz ama bu böyle şey gibi değil, tez canlılık gibi değil. Yani evet seninle buluşmak için sabırsızlanıyorum, ben seni görmek için sabırsızlanıyorum ya da seninle konuşmak için sabırsızlanıyorum mesela, örnek veriyorum. Ee, bunu çok güzel lanse de edebiliyor olabilirsiniz ama hani böyle bu sabırsızlığı böyle üç gün olmadı, üç saat olmadı diye köprü yakan da biri olmayabilirsiniz. Yani bu insan size gerçekten bu özellikleri çok beğeniyor olabilir ve siz de zaten böyle anlattığı gözüküyor. Evet, gerçekten bu kişide duygu uyandıran, siz de aynı zamanda duygu kalp insanı ya da insanlara değer. Burada böyle aşırı romantize etmek her şeyi, çok işte duygusal olmak, çok romantikleştirmek gibi bir tip yok aslında yani bu kişinin anlattığına. Siz gerçekten sevgi insanı da olabilirsiniz. Hümanist bir insan da olabilirsiniz. İnsanlara, durumlara değer veren, değerle alakalı bir şeyler var burada. Hem verdiğiniz emekleri böyle değer katıp karşı tarafa veriyor olabilirsiniz. Ve bunların değerini düşürecek hareketler de yapmıyor olabilirsiniz. Yani hani mesela bazı insanlar var diyor bu kişi. Belki karşısındaki insana evet bir emek vermeye, değer vermeye çalışıyor ama hani bir emek verip bir değer veriyorsa sonra yaptığı hareketlerle yaptığı şeyin değerini düşürüyor. Yani yaptığı olayın değerini düşüren hareketlerde bulunuyor.
E, kendi emeklerinin belki değerini düşürüyor veya işte tez canlılığıyla belki tam sonuç alacakken gene değerini düşürüyor. Siz böyle her şeyi değerli kılan ve bu değeri de koruyup muhafaza edebilen bir yapınız var ve bu insanlara hem kupa kralı ve mahkemeyle duygularını belki uyandıran veya bu insana duygusal şeyler çağrıştıran veya belki onun duygusal tarafıyla yüzleşmesini sağlayan kişi de olabilirsiniz aynı zamanda. Sizi daha çok bu özelliklerinizi anlatıyor veya anlatsa bu şekilde anlatırdı diyebilirim. İkinci deste için de gayet güzel bir anlatım şekli oldu. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.